Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, hanımlar burayı lütfen çabuk izleyin. Sakın kaçırmayın, beni sakın kaçırmayın. Bugün enerji dolu geldik. Deha Halı boşaltıyor. Yanlış duymadınız. %50 indirimlerle Deha Halı boşaltıyor. Mehmet Bey bize söz verdi. Söz verdiniz mi Mehmet Bey? Evet. Evet, ekranlar önünde sözü alıyorum. Buyurun Mehmet Bey. Sizi de böyle hep ekranlar önündesiniz. Tekrar sizi ekranlar önünde nefes almak istiyorum, görmek istiyoruz. %50 indirim açıklar mısınız Mehmet Bey?
Efendim fazla söze gerek yok. 21 yıldır bu işi yapıyoruz. Tecrübeliyiz. Mağazalarımızı komple ilk başta 10. Viyana'da Luxemburg Straße 61 numaradan başlayacağız. Komple mağazalarımızı yenileyeceğiz. Yenilikler dolayısıyla tabii mağazamızı boşaltmamız lazım.
Evet.
Ne ürünü alırsanız %50 indirimli alacaksınız.
Teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Ben sözümü aldım. Değerli izleyicilerimiz, %50 indirimler. Boşaltıyoruz mağazayı. Çıkın çıkın gelin. Ne diyoruz Mehmet Bey?
Altın sarraftan halı dehadan alınır.
Ve ne diyoruz? Çıkın çıkın gelin.
Evet, çıkın çıkın gelin.